Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine çok güzel bir şapka yapacağız. Bütün detaylarını size video içerisinde paylaşıyor olacağım ama duruşuyla, ölçüleriyle tam kalıp çok güzel bir şapka oldu. Bitmiş haliyle ölçülerimden bahsetmek istiyorum size. Bunun tepe kısmını 17 santim olarak hazırladım. Şöyle tam ölçümü verecek olursam, bakın 17 santim. Tam şu uzunluk kısmından bahsetmek istiyorum. Burası bu şekilde 7 santim ve tam şu son sık iğne kısmından itibaren de şöyle bakın. Tam bitim noktasına kadar 9 santim, kenar süslemesiyle birlikte 10 santim oldu. Güzelce ütüledim. Ütüledikten sonra size ölçülerimi veriyorum. Ve şöyle şapkamın baş çevresini de ölçecek olursam da şöyle tam 60 santim oldu. Bu ölçülerime göre şapkama tam 400 gram ip kullandım. Dediğim gibi tam kalıp ve çok güzel bir şapka oldu. Bir önceki şapkama benziyor. Bir önceki şapkadan farkı tepe kısmının büyüklüğü, modeli ve kenar süslemesi. Onun dışında sıra sayısı, onun dışında bütün detayları size video içerisinde veriyor olacağım. Modelimin anlatımına geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Açıklama kısmında Instagram adresim yer almakta. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan her şeyi bana Instagram üzerinden de sorabilirsiniz. Yaptıklarınızı beni etiketleyerek paylaşırsanız çok sevinirim. Ve beni hala takip etmiyorsanız, eğer takip etmeye başlarsanız çok mutlu olurum. Ben hemen modelimin anlatımına geçiyorum. Modelimin anlatımına geçmeden önce size kullandığım malzemelerden bahsetmek istiyorum. Şu şekilde bir kağıt ipim var. Çile halinde aldım ve yumak haline kendim getirdim. Benim ipim ince bir ip. Şöyle yakından da göstermek istiyorum size. Biliyorsunuz kağıt ipler inceli ve kalınlık olarak farklılık gösterebiliyor. Benimki ince olan bir ip ve ipimin doğrultusunda da 3 numaralı bir tığ kullandım. 3,5 numara da kaldırabilirdi ama ben biraz daha böyle tok ve böyle kalıp gibi durmasını istediğim için 3 numaralı tığımı tercih ettim. Modelimin anlatımına geçecek olursam şöyle, bir önceki videomla aynı olduğu için ben tepe kısmını hazırladım. Yapılışını da detaylı anlatımını da bu videonun altına bırakacağım. Öncelikle buna değinmek istiyorum. Şöyle dediğim gibi bir önceki şapka videomla aynı, birebir aynı devam ediyor. Sadece bu sipariş olduğu için 17 santim yaptım tepe kısmını. Bu noktada da benim ölçüm 17 santime ben 11 tek bir çift yapınca elde ettim.
Benim ölçüm çünkü 16 santimdi. Yaptığım kişiye 17 santim uyuyordu. O yüzden bu şekilde genişletmemi, büyütmemi yaptım. 11 tek bir çift yaptıktan sonra da şöyle 3 sıra sık iğnemi yaptım ve şimdi model kurulumuna geldim. Modeli kurmak için öncelikle buradan ilmek belirleyicimi çıkartıyorum. Modeli kurarken hemen gelip ilmek kaydırmayla bir sonraki ilmeğimin içerisine geçişimi yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Doladım tığımın başına. Bakın ilmek kaydırma yapmış olduğum noktaya değil hemen bir sonraki sık iğnemin içerisine battım. Toplamadım. Tekrar doladım ve aynı noktaya batarak oluşan ilmeğimin önce 4 tanesini daha sonra da 2 tanesini topladım. Zincir çekmeden doladım tığımın başına. Bakın bir tane sık iğneye atladım, ikincisine geliyorum. Şuradaki 3 zincir çekip yukarı çıkmış olduğumuz noktayı karıştırmayın sakın. Bir taneye atladım, ikincisinin içerisine geldim ve ikili bir trabzan yaptım. Doladım tığımın başına, geride bırakmış olduğum sık iğnemin içerisine battım, toplamadım. Bakın 3 tane ilmeğim oluştu. Tekrar doladım ve aynı noktaya batarak oluşan 5 tane ilmeğimin önce 4 tanesini daha sonra da 2 tanesini topladım. Zincir çekmeden doluyorum tığımın başına. Bir tane sık iğne atlayıp ikincisinin içerisine batıyorum ve ikili bir trabzan yapıyorum. Doluyorum tığımın başına. Geride bırakmış olduğum sık iğnenin içerisine 2 kere batıyorum toplamadan ve önce 4 tanesini daha sonra da 2 tanesini topluyorum. Doluyorum. Bir boşluk, ikincisinin içerisine bat ve bir tane ikili trabzan, dola tığının başına geride bırakmış olduğumuz ilmeğin içerisine 2 kere batıyoruz ve daha sonra dördünü ve ondan sonra da kalan 2 tane ilmeği topluyoruz. Bakın modelimi bu şekilde kurdum. Araya zincir çekmedim. Genişleme yapmasın ve zincir sayımız farklılaşmasın diye. Çünkü modelden sonra tekrar 3 sıra sık iğne gideceğiz. Bunun bozulmasını istemediğim için araya zincir vesaire çekmedim. İkişer ikişer devam ediyorum. Şimdi bu şekilde modelimi kurarak tüm sık iğnelerimin içerisine batıyorum ve başlangıç noktama kadar devam ediyorum. Evet, şimdi geçişimi yapacağım. Hemen şurada 3 zincir çekip yukarı çıkmış olduğum noktada 3. zincirin içerisine batıyorum ve bir tane ilmek kaydırmamı yapıyorum. Bir zincir çekip aynı noktaya batarak bir üst sıranın da başlangıcını yapmış oluyorum. Şimdi sık iğne sıramı yapacağım. Hemen sıradaki Trabzan başı diyeyim, topladığım şu ilmekleri topladığım fıstıkların içerisine de batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. İkili trabzanın tepesine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Fıstıkların tepesine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. İkili trabzanın tepesine batıp sık iğne, hemen fıstıkların tepesine batarak sık iğne yapıyorum. Bakın bu sırayı da bu şekilde sık iğneler yaparak tamamlıyorum. Başlangıç yerime geldim. Hemen bu kısımda bakın bir zincir çekip aynı noktaya batmış olduğum yere batıyorum ve bir ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum ve aynı noktaya batarak ikinci sık iğne sıramın da başlangıcını yapıyorum. Bu benim birinci sık iğnemdi. 8 tane sık iğne yapıp bir tane arttırma yapacağım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8.'yi yaptıktan sonra sırada gelen sık iğnenin içerisine çift batıyorum. Ve yine aynı şekilde 8 tek bir çift yaparak sıra sonuna kadar geliyorum ve ikinci sıramı da tamamlamış oluyorum. Sıra sonuna geldim ve yine aynı şekilde ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Ve bir zincir çekerek yine aynı noktaya batıyorum ve bir üst sıranın da başlangıcını yapıyorum. Şu an sık iğne için, yani sık iğne sıram için 3. sıradayım. 3. sıramda herhangi bir eksiltme arttırma yapmadan bu sırayı sıra sonuna kadar sık iğne yaparak tamamlıyorum. Başlangıç noktama geldim yine ve bir tane ilmek kaydırmayla burayı birleştiriyorum. Bir zincir çekerek yukarı çıkıyorum. Şimdi bu defa yine modeli kuracağım için çekmiş olduğum bir zincirin üzerine iki tane daha zincir çekerek zincirimi 3'e çıkartıyorum. Doluyorum tığımın başına. Hemen bakın ilmek kaydırdığıma değil bir sonrakine batıyorum ve çıkardım, toplamadım. Çıkardım ve toplamadım. Daha sonra 4 tane ve 2 taneyi bir toplayarak fıstık modelimi yaptım. Araya zincir çekmeden doladım. Bakın şurada zincir çektiğim kısmı değil, hemen bir sonraki kısmı. Şurayı değil yani. Buradaki sık iğneyi de atlıyorum. İkinci sık iğneye batıyorum. Ve 2 tane zincir çekerek yukarı çıkıyorum.
Doluyorum tığımın başına, geride bırakmış olduğum bir ilmeğin içerisine batıp çıkartıyorum, toplamıyorum ve tekrar aynı işlemi yaparak oluşan 5 tane ilmeğimin önce 4 tanesini, daha sonra da 2 tanesini toplayarak devam ediyorum. Bakın modelim bundan ibaret. Şu üçüncü modeli de birlikte kurup toplamadım. Devam edeceğim artık. Şöyle göstermek de istiyorum. Bakın şapkamın derinliği oluşmaya başladı. Zaten ilk başta hiç arttırma yapmadan oluşturmuş olduğum 3 tane sıradan itibaren başladı şapkamın derinliği. Bakın bu şekilde devam edecek. Şimdi ben terek kısmını yapacağım noktaya kadar bir model kuracağım. Ardından 3 sıra sık iğne yapacağım. Bir model kuracağım. 3 tane sık iğne yapacağım. Bir model kuracağım. 3 tane sık iğne yapacağım şeklinde düşünebilirsiniz. Tahmini olarak 3. modelden sonraki bir sıra sık iğneden sonra terek kısmına başlayacağım gibi görünüyor. Tabi buna yine ölçüyle karar vereceğim. Ama dediğim gibi terek uzunluğu, terek kısmına başlayacağım noktaya kadar bu şekilde modelimi kurarak ve üzerine 3 sıra sık iğne örerek devam edeceğim. Evet, ben şimdi şapkamı istediğim derinliği elde edene kadar ördüm. Şöyle göstermek istiyorum size. Şapkamın derinliğini 3 model kurduktan sonra bir sırada sık iğne yaparak elde etmiş oldum ve iç taraftan bir ütüleme işlemi gerçekleştirdim. Bu şekilde ölçümü size verecek olursam da ilk kurmuş olduğum modelden önceki 3 sırada bu derinliğe dahil biliyorsunuz. Şöyle ölçtüğüm zaman 9,5 santim oldu. Şimdi şapkamın terek kısmına başlayacağım. Terek kısmını nasıl yapacağım? Onu göstermek istiyorum. Bir zincir çekip yukarı çıktım ve aynı noktaya batarak ikinci sık iğne sıramın başlangıcını yaptım. İlk sık iğne sayıyorum bunu. Tek sayıyorum o yüzden. Hemen yanındaki sık iğnenin içerisine gelip bir ve hemen yanına ikinciyi batıyorum. Sırada gelen sık iğnemin içerisine bir tane sık iğne yapıyorum. Ve sırada gelen sık iğnemin içerisine iki tane sık iğne yapıyorum. Yani bir tek bir çift yapacağım. Şimdi sırada gelen sık iğnemin içerisine battım. Bir tane sık iğne yaptım. Ve sırada gelen sık iğnemin içerisine batıp iki tane sık iğnemi yapıyorum. Bir tek ve bir çift olacak şekilde Bu sıramı tamamlayacağım. Bakın bu benim arttırma sıramdı. Bir sıra sık iğne gittim. İkinci sıramda arttırma yapıyorum ve üzerine bir sıra herhangi bir eksiltme arttırma yapmadan bir sık iğne sırası daha yapacağım. Tıpkı modeli devam ettiriyorum gibi düşünün. Sadece arttırma yapmış olduğum noktayı gösterdim. Bundan sonra tekrar modeli kuracağım. Modeli kurduktan sonra bir sıra sık iğne gideceğim. Sık iğneden sonra tekrar bir arttırma yapıp, yani ikinci sık iğne sıramda tekrar bir arttırma yapıp tekrar üzerine üçüncü sık iğne sıramda herhangi bir eksiltme arttırma yapmadan sık iğne sıramı tamamlayacağım. Yani mantık aynı şekilde devam edecek. Ben şimdi terek kısmına başlangıç kısmını size göstermek istedim. Bu kısımdan sonra şapkamın gölgelik kısmını eni ne kadar istiyorsam, yani ne kadar genişlikte istiyorsam o noktaya kadar bir model 3 sıra sık iğne sırası, bir model 3 sıra sık iğne sırası şeklinde öreceğim. Tabii ki ikinci sık iğne sıralarında arttırmalarımı yapacağım. Son noktaya ulaştığımda, istediğim uzunluğa ulaştığımda da arttırma yapmış olduğum sayıları sizinle paylaşıyor olacağım. Şimdi ben şapkamın gölgelik kısmını tamamlayıp geliyorum. Evet, şapkamın gölgelik uzunluğunu istediğim uzunluğa gelene kadar ördüm. Şöyle söylemek istiyorum size. Arttırmayı yaptığım noktadan itibaren, yani bir tek bir çift yaptığım noktadan sonra bir sonraki arttırma yerimde, yani modelden sonraki 3 sıra sık iğne kısmının olduğu yerdeki tam ikinci sırada 5 tek bir çift yaptım. Daha sonra tekrar modeli kurdum ve üzerine tekrar 3 sıra sık iğne yaptım. Sırada da yine arttırma yerine, yani sık iğne sıramdan ikinci sırama 10 tek bir çift yaparak genişletmemi tamamladım. Yani benim için bu arttırma yeterli oldu ve henüz bir ütüleme gerçekleştirmedim. Şimdi bu noktada ben şöyle şapkamın kenarına süslemeler uyguladım. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapmayı tercih ettim. Direkt isterseniz size göstermek amaçlı da şöyle bir yer bıraktım. İsterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. İsterseniz sadece son sırada üzerine ilmek kaydırma yaparak da birleştirmeyi gerçekleştirebilirsiniz. Ama ben bu şekilde bir süsleme gerçekleştirmek istedim. Peki bunu nasıl yaptım? Şöyle ilmek yürütmelerimi yapıyorum. 4 tane arka arkaya ilmek yürütme yaptım. Birinci ilmek yürütmem. Hemen ikincisini yapıyorum. 3, şöyle dördüncüsünü yaptıktan sonra 3 tane zincir çektim ve dördüncü, yani son ilmek kaydırmamı yapmış olduğum noktaya tekrar batarak yine ilmek kaydırmayla birleştirdim. Bu işlemden sonra tekrar 4 tane ilmek yürütme yapıyorum. İkincisi, 3, şöyle ve dördüncüsünü yaptıktan sonra yine 3 tane zincirimi çektim. 2 ve 3 ve son ilmek kaydırmamı yapmış olduğum noktaya batarak buna da ilmek kaydırmayla şu şekilde görüntüyü verdim. Yani ilmek kaydırmayla birleştirdim 3 sık iğnemi de. Tekrar bakın burada geri kalan kısımda 2, 4, 5 tane ilmek kaldı. Ben bunun 3 tanesini yapıp şöyle 1, 2 ve üçüncüsüne yapıp buraya da bir tane yapmak istedim. Zaten burası birleştirme noktası, tam arkaya gelecek nokta. O yüzden bu şekilde yapmak istedim. Ve kalan 2 ilmeğimi de tekrar ilmek yürütme yaparak sıra sonuna kadar geliyorum. Şöyle. Ve son ilmek yürütmemden sonra da ipimi uzatıyorum. Biraz uzunca bırakmışım ipimi. Ve şöyle hemen arka tarafa alarak arka tarafa aldım ve ipimi hemen arka tarafta gizleyeceğim ve şapkam bitti. Gölgelik kısmını da bu şekilde bitirdim. Herhangi bir ütüleme henüz gerçekleştirmedim. Bu haliyle ölçümü vermek istiyorum size. Yani son yapmış olduğum modelden sonra 8 santim, hatta şu son uzunlukla birlikte de, yani tam bitim noktası 8 santim, uzunlukla birlikte, yani şu çıkıntılarla çıtırıklarla birlikte de 9 santime ulaştım ve şapkamı bitirdim. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız eğer kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.